Hepinize merhaba arkadaşlar, YKM Gaming kanalına tekrar tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte abone olma reklamı veya parodi gibi değişik bir şey yapacağız. Hemen reklamı geçmeden söylüyorum, lütfen geçmeyin. Çünkü bu bir tanıtım gibi bir şey olacak. Arkada gördüğünüz üzere kanalımda oynadığım arkadaşlarımla birlikte komik anlar var. Küçük küçük kesitler koydum ve ufak bir konuşma yapacağım. Kanalıma girip bakıp daha çok şeye görebilirsiniz. Böyle değişik güzel videolar var. Yani orijinal, böyle işte normal doğal videolar var. Elimizden geldiğince yapıyoruz ve en kaliteli şekilde yapmaya çalışıyorum. Ve kanalımın büyümesi için, sizlere ulaşmak için böyle bir yönteme başvurdum. Şu an videoda reklamı atla diye seçenek var. Hala izliyorsan sen bendensin demektir. Kanalıma gir bak, orada sağ altta mı sol altta mı? Oradan bas işte kanala gir ya da reklama mı tıklıyorsun artık. Nasıl giriliyor hiçbir fikrim yok. Ama gir oradan kanala bir gir. Bir bak kanalıma. Kanalıma bak. Hoşuna giderse, senin tarzına hitap ediyorsa sadece oyun olabilir ama aklına gelebilecek her oyundan var. Şu an arkada sadece birçoğu kesit var ama aklına gelebilecek her oyun var. Ve noob şekilde başlıyoruz ve böyle prolaşmaya çalışıyoruz falan ya da ben genellikle noob'um. Arkadaşlarım pro oluyor. Benden komik gözle izleyeceksiniz. Eminim seveceksiniz yani. Güzel bir şey yapmaya çalışıyoruz. Sizin sayenizde de daha da büyümeye çalışıyorum. Yani lütfen bir bakın, beğenirseniz abone olursunuz, beğenmezseniz çıkıp gidersiniz. 2 saniyenizi bile almaz. En kötü direkt son videoma basarsınız, bakarsınız. Ya da direkt playlist'e gelip oradan bakarsınız. Aa, bana hitap eden bir şey var, basayım bakarım. Ya da yorumlara yazarsınız. Abi şöyle ol ya da İlbey böyle ol ya da şunu yap bunu yap, sana bunu tavsiye ediyorum. İşte böyle yapabilirsin gibi önerilerde bulunup da şey yapabilirsiniz. Yani videolarımı daha çok kişiye paylaşıp da daha çabuk büyütebilirsiniz beni. Yani her kitleye hitap edeceğim diye bir şey yok. Oynadığım çoğu oyun, atıyorum, örnek veriyorum, korku oyunu olur. Küçük yaştaki arkadaşlarımız izleyemez ama ne bileyim orta yaşlı, ne bileyim işte delikanlı gibi hitap eden kişiler izler. Ne bileyim bazen gerçek hayatla ilgili vlogdur, öyle şeyler çekilir. O izler, bu izler. Yani diğer kanallardan elim geldiğince farklı ve orijinal olacağım. Tabii oyun videosu çekiyorsun, nasıl şey olacaksın, hepsinin hikayesi aynı falan diyeceksiniz. Sizin sayenizde oluruz ya. Bizim şeyimiz yeter yani. Oynayış tarzımız yeter. Mesela Batu ile örnek veriyorum. For Honor serisinde Birbirimizi didişe didişe hikayenin sonlarına geldik mesela. Ama full birbirimizle didişiyoruz. Yani kavga ediyoruz, birbirimize laf soka soka şey yapıyoruz. Siz dışarıdan izleyince gülüyorsunuz ama biz orada birbirimize nedense düşmanmışız gibi bakıyoruz. Aynı takımdayız, birbirimizi öldürmeye çalışıyoruz falan. Örnek veriyorum. Böyle güzel şeyler var. Umarım hoşunuza gider ve eğer buraya kadar izlediyseniz, ki sanmıyorum. Eğer izlediysen sen demek ki bendensin. Bir git bak bakalım kanala. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.